Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yürüttüğü çalışmalarda bir işyeri ve ikametle sekiz şahıs üzerinde arama gerçekleştirdi.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Ekiplerin Selçuklu ilçesi Hoca Cihan Mahallesi'ndeki bir ikamette yaptığı aramada yüklü miktarda uyuşturucu tespit edildi.
Poşetin içinde bir adet hassas terazi.
Yapılan aramalarda sekiz yüz gram metamfetamin, yedi yüz gram eroin, beş yüz seksen altı gram esrar, kırk sekiz gram bonzai, iki yüz seksen beş adet uyuşturucu hap, dört hassas terazi, yedi tabanca, iki tüfek ve bunlara ait yüz dört adet fişek ele geçirildi. dokuz şüpheli gözaltına alındı.
Renk ve görünüm itibariyle esrar maddesi.
Seydişehir Emniyetine bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri de ilçedeki zehir tacirleriyle mücadelesine devam ediyor. Narkotik ekipleri şüphelenerek takibe aldıkları iki araçta arama gerçekleştirdi. Yapılan aramalarda araçlardan bir miktar eroin maddesi ele geçirildi. Yakalanan üç şüpheli uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak ve bulundurmak suçundan işlem yapılmak üzere gözaltına alındı.